Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Ekim ayında katılabileceğiniz borsa kayıt kampanyalarından bahsediyor olacağım. Burada ilk bahsetmek istediğim Bybit borsasının düzenlediği Türkiye'deki kullanıcılara özel çekilebilir 10.000 dolar USDT airdrop, toplam 30 dolar değerinde çekilebilir 30 dolar USDT kazanabilirsiniz. Buraya geldiğimizde açıklama kısmındaki linke tıklayıp kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra bu sayfadaki kayıt olun butonuna basmanız gerekiyor. Toplam 3 etkinlik olması lazım. Bunlardan birincisi, direkt etkinlik süresi boyunca Bybit'e ilk kez kaydolan tüm kullanıcılar 5 USDT kazanacak. Kayıt olduktan sonra 3 dakikadan kısa süre içinde Bybit hesabınıza gelecek. İkinci ödül Bybit Fan Token ilk yatırma işleminizi yapın ve çekilebilir 5 USDT kazanın. Bunu da Milan, Arsenal, Barcelona, Manchester City gibi fan tokenları yatırabilirsiniz. Yatırdığınızda da 5 USDT değerinde varlık bulundurun. Sonrasında fan tokenlarla ilk alım satım işleminizi yapın. Çekilebilir 10 USDT kazanın. Ödüllendirilebilmek için etkinlik sonunda da ödüller dağıtılana kadar spot hesabınızda minimum 5 USDT değerinde varlık bulunun. Burada etkinlik 1'de ödülleri alabilmek için en az KYC1 doğrulamasını tamamlamış olması ve ödül dağıtımının tamamlandığı güne kadar spot hesabınızda minimum 5 dolar değerinde varlık bulunması gerekiyor. Daha önce Bybit vadeli işlemlerde işlem yapmış olup ilk spot alım işlemini henüz gerçekleştirmemiş kullanıcılar da etkinlik 1'e katılabilir. Kullanıcılar 20 USDT'ye kadar ödül kazanacakları etkinlikte ödülleri ilk gelen ilk alır dağıtım prensibine göre yapacaklardır. Yani acele etmenizde fayda var. Burada ikinci etkinlikte Twitter'daki bu etkinliğe katılıp formu doldurduğunuzda 50 kişi 10 USDT kazanacak. Burada diğer bahsetmek istediğim iCrypex'in 15.000 TL'ye varan kripto kutusu şartları. Bunun için açıklama kısmındaki linke tıklayıp kayıt olmanız gerekiyor. 29 Ekim 18'de sonlanacak. Burada iCrypex'e yeni üyelik gerçekleştiren kullanıcıların hesabına hediye kripto kutusu tanımlanacak. Kampanya sürecince KYC1 onayı gerçekleştiren kullanıcıların da hesabına ayrıca hediye kripto kutusu tanımlanacak. Hesabınızda tanımlı referans kodunuzu üye olan kullanıcılar KYC1 seviyesi onayı gerçekleştirmeleri halinde getirdiği her bir referansa karşılık hediye kripto kutusu kazanacak. Yani siz arkadaşınızı davet ettiğinizde KYC bir kimlik doğrulamasını tamamladığında ek bir kutu daha kazanıyorsunuz. Bu da BTC, ETH, AVAX, Shiba, Doge cinsinden 15 TL ile 15.000 TL arasında rastgele değerlerde kullanıcıların hesaplarına dağıtılacak. Hali hazırda ICRYPEX müşterisi olan kullanıcılar yeni üyeliğe karşılık gelen kripto kutusu kazanamaz ama arkadaşlarını davet ederek kazanabilir. Kampanya 100.000 üye ile sınırlıdır. Acele etmenizde fayda var eğer bu etkinliğe de katılmak istiyorsanız. Bunu da açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Diğer bahsetmek istediğim kampanya BitMEX borsasının kampanyası. Kayıt olup belirli işlemleri tamamladığınızda 80 hatta daha fazla BMEX token kazanabiliyorsunuz. Daha BMEX token listeli değil. Listelendiğinde bu kazandığınız BMEX tokenları satabilirsiniz. Burada adım adım nasıl işlem yapacağınızı şu videoda anlatıyorum. BitMEX kayıt linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Kayıt linkinden kayıt olup kimlik doğrulamayı tamamladıktan sonra buradaki görevleri yaptığınızda BMEX token kazanıyor olacaksınız. Şuradan sık sorulan sorular alanını açıp şurayı açtığımızda burada 3 Kasım'da cüzdanlara BMEX tokenların dağıtılacağını görüyoruz. Bu şekilde en geç bu zamana kadar dağıtılmış olacaktır. Diğer bahsetmek istediğim kampanyada burada Gateio borsasının düzenlediği kampanya. Gateio borsasına kripto varlıklarınızı taşıyın. Startup katılım hakkı kazanın. Burada Gate TR Kazananlar Kulübü sunar. Burada portföyünüzü Gate borsasına getirin ve startup katılım hakkı kazanın. Gate borsasına kayıt olmak için açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Bununla alakalı bir video hazırladım. Bu etkinlik bitmeden detaylı şekilde bir video hazırlamak istiyorum. Örneğin 1000 USDT değerinde bir varlığınızı Gate borsasına yatırıyorsunuz. Burada yatırdığınızda, buradaki formu doldurduğunuzda <laughs> şu sıralar bu VIP atlaması biraz uzun sürüyor ama illaki atlanıyor. Atladıktan sonra buradaki startup sekmesindeki alandaki etkinliklerden katılım hakkı kazanıyorsunuz. Burada örneğin buradaki Brezilya fan token'ı için ücretsiz alım hakkı kazanıyorsunuz. Buradan emir ver dediğinizde burada her kopya için 20 USDT. Şuraya geldiğimde VIP 4 için de VIP seviyesinin karesi çarpı 10'dan 60 tane, 160 tane kopya alabiliyorsunuz. Her biri 20 USDT'den toplam maksimum verimde almak için de 3200 USDT bulunmanız gerekiyor. Eğer VIP 4 için kayıt olursanız, yani burada VIP 5 için de 2500 USDT değerinde token, coin ya da USDT yatırabilirsiniz. Burada da maksimum verim için 5000 USDT hesabınızda bulunması gerekiyor. Bu Gate.io kayıt linki ve bu videoyu da açıklama kısmına bırakıyorum. Yeni videoyu da yakın zamanda paylaşıyor olacağım. Bunun son katılım tarihi de şuraya geldiğimde 19 Ekim. Yeni kampanyalar olunca yine videolar hazırlıyor olacağım. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.